Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni de sizlerle arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu arada daha fazla Brawl Stars'ın gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Cinle oynayayım. Arkadaşlar tek hesaplaşma giriyorum. Kupa kasacağız bu bölümde arkadaşlar. Yani kasabildiğim kadar kupa kasacağım. Ve internetim iyi bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi göreceğiz zaten. Kötü gibi biraz. Açılmıyor. Evet. Yani çok iyi değil arkadaşlar ama idare eder. Keşke daha iyi internetle video çekebilseydim ama işte böyle olsun. Şurada Jessie var ve Nani de var. Ya tam zamanında atamıyor ya. Ve kasıyor arkadaşlar. Yani kasmasının nedeni şey, internetin kötü olması arkadaşlar. Kasmasının nedeni. Tamam, şurada belki bizi öldürebiliriz. Şurada da Crow var. Hayır. Sıkıştım ya. Neyse. Dördüncü oldum. Elimden geldiğince oradan kurtulmaya çalıştım arkadaşlar. Artı 4 kupa aldım. Kurtulamadım. Zaten yükü de fazlaydı. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemesine çok az kaldı. Brawl Talk'ta yayınlandı arkadaşlar. Brawl Stars kanalında Brawl Talk yayınlandı. Yani güncellemeyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela Cin'le oynamayacağım. Leon'la oynamak istemiyorum arkadaşlar. Risk atmayacağım çünkü Leon'u 750 kupaya 25 rütbeye kasıyorum. Düşürmek istemiyorum çünkü. O yüzden Nani ile oynayacağım. Bu arada arkadaşlar kulübüme gelebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kulüp etiketi ismini yazıp yazmayın arkadaşlar çünkü çıkma ihtimali yok. Mesela yazalım. Evet. Kulübün ismi böyle. Ama mavi renkte ve tabii ki de yok. Şöyle göz gibi hiçbiri değil arkadaşlar. Direkt şu kulüp etiketini yazıp da kulübüme gelebilirsiniz arkadaşlar. 10.000 kupa ve üstü gelebilir. Zaten açıklamasında da var burada. xEfeylmz09 resmi kulübüdür. TikTok işte ismim, herkes gelebilir deyip kral tacı koydum. Evet, tek hesaplaşmaya tekrar girelim.
Evet. Arkadaşlar bu iki video sonra filan, yani bir sonraki videolarda, yani yakında size kupa kasma taktiği ikinci bölümünü yapacağım. Part 2'sini yani. Aa, gitmiyor ya. Şu anda iyi. Keşke buraya gelse. Gelirse zaten direkt ağızda canı gider. Şöyle bir tane vuralım. Yanlış yaptım. İnternetim yok da vuralım. Arkadaşlar vallahi hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar yemin ederim hiçbir şey yapmadım orada. Kontrol tuşunu bıraktım, kendisi gitti. Nasıl bir şeydi o ya? Ben oradan kurtulurdum ya. Orada beni sıkıştırmadılar, bir şey olmadı. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, burada yani videonun başında dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve genelde Brawl Stars videoları çekiyorum. Kısacası oyun videoları çekiyorum. Ve arkadaşlar 16.000 kupa olacağım yakında da. Ben de bir kere vurdum. Abi bir tane boğalacak ama. Hadi. Keşke Crow şuradan gelsin, sıkıştırırız. Ha, şurada Poco var. Tam 5 kişi kaldı. Normalde ben şu an kupa kazandım biliyorum arkadaşlar. Yani artı 2 kupa alıyorum. Ama daha da çabalayacağım tabii yani. Niye daha artı 10 kupa, artı 5 kupa alacağım, artı 6 kupa alacağım. Niye artı 2 kupa alayım yani? Bu arada normalde Nani ile hedef almalarım iyidir. Ama şimdi nedense iyi değil. Ha, şu kutu varmış, görmedim.
O korsan Poco. Vuralım. Of, iyi. İyi vurdum, iyi vurdum. Çok iyi vurdum hem de. Of. Hadi. Hadi. Vuramadım. Vurdum. Sanırım yok, vuramadım. Hadi. Ya dibime geldi, korkuyorum. Oh, öldü. Git git Crow git. Ya git be. Neyse. Üçüncü oldum arkadaşlar. Artı 6 kupa aldım. Ve bir tane buradan Crow alır yani. El Primo alamaz. Şimdi ultisi olacak zaten. Harika. Crow güzel oynadı yani. Artı 6 kupa aldım. Bu arada arkadaşlar şimdi göstereyim kupamı. Gördüğünüz gibi 15.371 kupayım. Yani yakında 16.000 kupa olacağım arkadaşlar. Ve büyük kutu gelecekti galiba ya. Ha 15.500'de büyük kutu, 16.000'de de mega kutu arkadaşlar. Ben kupa yolunu bitirdim şurada. 1000 altından sonra mega kutuyu aldım. Ve artık arkadaşlar 50.000 kupaya kadar full mega kutu büyük kutu, mega kutu büyük kutu diye gidiyor. Şöyle göstereyim. Yani arkadaşlar full mega kutu büyük kutu diye gidiyor. 50.000 kupaya kadar ve şu anda Brawl Stars tarihinde hiç kimse 50.000 kupa olamadı. 40.000 kupa olan oldu. Hatta 41.000 de olan vardı galiba. Şimdi hatırlamıyorum. Ama hiç 50.000 kupa olan daha olmadı. Yani 42.000'i geçen daha olmadı. Evet. Şimdi kulübümü bir kez daha göstereyim arkadaşlar. E, Y, A yani. Büyük harflerle E nokta, E nokta Y nokta A böyle yazınca çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden siz direkt kulüp etiketini yazın. Gördüğünüz gibi 29 UP 928 JY, yani şurada kulüp etiketini, hatta şu Mobizen logosuyla göstereceğim. Şurada kulüp etiketini yazın arkadaşlar. Oradan direkt çıkar zaten. Daha şu anda iki kişiyiz. Yani siz gelin arkadaşlar. Sizlerle beraber en azından çoğalırız. Görkem var burada da. Var, Spike varmış onun. Bir bende mi Spike? Anlayamadım ya. Yani arkadaşlar ya bu kadar şey yani göstereyim şimdi. Benim arkadaşlar 4 tane hesabım gitti. Hepsini göstereceğim şimdi, kupalarını falan. Şurada Efe Yılmaz arkadaşlar. 50. sırada Efe Yılmaz görüyorsunuz. 29 gün önce girilmiş. Efe Yılmaz ZTB 53. 29 gün önce girilmiş. Bunların ikisi gitti. İki tane daha şeyim gitti arkadaşlar.
Aha, ha tamam, Ayaz vardı. Gitti arkadaşlar, hesaplarım gitti. Öyle. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.